Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün güvercin videosu çekmiyoruz arkadaşlar. Bugün Mustafa kardeşimizin çok güzel bir tane motor aldı. Onun videosunu çekeceğiz. Tekrardan hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim, eyvallah.
Göz ağrın mı?
Motorda evet. İlk göz ağrım.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir motorunu bir tanıtalım size. Motor ne?
Volta Apex X5 diye geçiyor.
Volta Apex 105.
Biraz ismi şey karşı. X şey. Volta Apex APC X5 diye geçiyor. Apex diye geçiyor.
Bu yeni çıkan versiyonu değil mi?
Evet. Bu motor mesela daha şeyde bayilerde yok.
Daha bayilerde yok.
Yok.
Yeni çıkan bir motor. Ben daha önceden bunun bir küçüğü bende vardı arkadaşlar. Şimdi Mustafa bu yeni çıkan serisinden Mustafa hemen bir tane aldı. Tekrardan hayırlı olsun. Şöyle bir şey aldı. A101'den aldın. Kaç aldın şu an fiyatını?
35.000 TL.
35 bin. Normal fiyatı ne kadar bayilerde şu an?
43.000.
43 bin TL. Çok iyi bir rakam değil mi ya?
Yani çok çok iyi.
Şu an motoru ben test ettim. Şimdi sizden de beraber test edeceğiz zaten. O fiyata göre var ya motor çok iyi arkadaşlar. Harbiden var ya mükemmel bir şey. İnşallah bizlere de nasip olur şöyle bir güzelliklerden bize almak da. Bizde bunun bir küçüğü var.
Aynen.
Bunun 125'li var. Ondan sonra da çıkan motor bu herhalde.
125'li yok. Bunun bir düşüğü de şey RMS var. RMS bunun geliştirilmemiş hali.
Yani onu bilmiyorum da. Ben şu an bir benimkini gördüm Apex olarak, bir de ondan sonra bunu gördüm. Ve bunu var ya harbiden bayıldım. Yani bunu test edince sürünce var ya bildim ki ben bisiklete binmişim, yani traktöre binmişim resmen, o derece söyleyeyim, bu çok iyi. Yani fiyatına göre de çok iyi yani.
Ya ben de mesela bu maxi scooter'ları hiç sevmiyordum. Hani istemiyordum da işin açıkçası. Ama bunu aldıktan sonra yani gerçekten iyi ki de farklı bir motora gitmemişim dedim yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şunu harbiden bir motor kullanıcı olarak şunu belirteyim ben. TVC motorlar var ya, bu tarz üst seçmenler var ya, harbiden mükemmel bir şey. Yani benim motora bindiğimde, küçük CC'ye bindiğimde yani kendimi üstünde güvende hissedemiyorum. Şu an biraz önce seninkini test ettim, tamam mı? Abi bırak da gideyim diyor yani. O derecede çok güzeldi. Şu an bir motoru size tanıtalım. Burada arkadaşlar bak şu an şu bir şekilde bir çalıştıralım.
Bak şu göstergesini bir göstermek istiyorum. Tam var ya, teknolojinin var ya tam o olduğu bir nokta olmuş. Yani teknolojinin çok iyi olmuş burada. Harbiden çok güzel. Ya şuradan tut. Bak şuralarda düğmeler var. Şunlar neye yarıyor bilmiyorum yani.
Şunlardan bir tanesi kilometre sayacıyla uğraşıyor. Sayacıyla.
Hı hı.
Bir tanesi de saati ayarlıyor. Akü voltajını gösteriyor. Benzin libresini gösteriyor. Devir saatini gösteriyor ve
Şu an şöyle bir şey.
hız saatimizi gösteriyor.
Şu motorda bile ben mesela şu saat falan hiçbir şey yoktur. Yani bunda var ya her şeyi özene özene yapmışlar. Harbiden bu konuda onları takdir ettim. Ve daha ne özellikleri var? Bir şunu belirteyim. Mustafa sen bunu ekstra taktın.
Bunu evet ben daha dün taktım.
Çünkü ben ilanda gördüğümde bu yoktu. Yani şu da ayrı bir güzellik katmış.
Yok, bu yok zaten. Bunu ben kendim aldım.
Yani motorun biraz daha kabalığını göstermiş. Yani güzelliğini ortaya çıkarmış. Harbiden çok güzel. Şurada ayaklıklar var. Bundaki sadece yapması gereken aslında ne vardı biliyor musun? Şu motoru yaptıklarında şu korumalını da yapmaları lazımdı yani şu motorun.
Hayır, o yok. O şöyle bir şey, hem yapılmıyor hem de şu an piyasada da yok. Özel yapım var.
Benim o küçük Apex'ten sonra ben bir tane daha motor almıştım. Daha onun videolarını falan çekmemiştik. Şimdi bizim o aldığımız motor vardı. Ben de bir tane almıştım ya. Onun markası olarak ne geçiyordu benimkinin?
RKS. Yani ana modeli RKS. Newland.
Ben o aldığım 125'i Apex'ten sonra bir tane daha motor aldım ama ben yatırım amaçlı aldım. Daha motora binmedim.
Aynen.
Bir 200 kilometre falan bindik. Yani çok böyle keyfimize binmek için bindik ona. Normalde ona da binmeyecektik. Onu mesela aldığımızda biz onun korumalı falan var. Mesela sen de şu an şunu fark ettin. Seninkinde korumalı falan yoktur.
Yok, aynen.
Ama bunda ayrı bir özellikler var ki mesela iki motoru aslında bir araya getirecektik. Biz ikisini bir kıyaslama yapacaktık yani aslında.
Yani o da daha sonra yapılabilir.
Arkadaşlar öyle bir video yapalım mı? Yani Mustafa'nın aldığı yeni motorla bizim aldığımız yeni motorun bir kıyaslamasını yapalım. Hani onda ne özellikler var, ne biskinde ne özellikler var onu görmüş olacağız. Mesela şimdi buradaki bir özellikleri size bir gösterelim. Harbiden var ya çok güzel özellikler var. Bir Mustafa kontağını çektik. Bak şuradan tut. Bak burada var ya. Bizim motorda var mıydı bu bilmiyorum. Bak şurada
Selektör düğmesi ayrı.
selektör düğmesi falan hepsi var.
Ayrı.
Ama harbiden var ya şuranın görüntüsü ayrı bir güzel. <laughs>
Bunu ben şeyde çok seviyordum. Yamaha R25'lerde hani bu tarz yapıyorlar.
Aynen R25'lerde var.
Kuş gözü gibi öyle.
Onlarda sadece A25'te tamam mı şey var.
Buna biraz anımsatmışlar.
Biskinin bir tanesinin gözü yanıyordu. Bunda mesela ikisi yanıyor. Normal şeyini açtı ama ışığını. Şu görüntüye baksanız arkadaşlar mükemmel bir şey değil mi? Harbiden parasına göre çok iyi yani. Şu an benim motorumu var ya bu katlar diye düşünüyorum yani.
Yani ya şöyle fiyatını aslında karşılayan bir motor. Fiyatını karşılayan bir motor.
Bence çok iyi yani o paraya var ya ne alabilirsin ki?
Ya şu an zaten TVC tarzı diğer skuterlardan alabiliyorsun ancak.
Bence bir şey alamazsın yani o paraya göre.
30-35 bin liraya bunları alabiliyorsun.
Aynen öyle.
Vallahi <coughs> ben çok beğendim. Ayrı bir özellikleri şunları da bir göstereyim ben. Başka neler var Mustafa? Bak normalde bak daha yeni şunu da fark ettim.
Şey var.
Bizim kapat istiyorsan kontağı bir kapat. Biraz sessiz olsun. Bizim benzin yeri koltuğun altındaydı. Seninki burada. Bir açsana orayı, kapağını bir açsana. Bir her şeyi görelim ki. Baksana. Ha bir de onun altı mı var?
Ha, bu benzin de bunun altında.
Dur çıkmıyor mu?
Valla çıkıyordu da ben çıkartmadım.
Tamam neyse çıkartma gördüler zaten arkadaşlar da gördü.
Şöyle.
Çok iyi yani. <coughs> Mesela biz petrole gittiğimizde şey aldığımızda koltuktan inip şu şekilde kaldırıyoruz, tamam mı? Şu şekilde buradan dolduruyoruz. Onu o tarafa koymalar çok iyi olmuş yani. Şurası da ekstra depo. Bu ne? Bu ne hacı?
Bunun altında karbüratör var.
Aküsü var. Yo, akü buradaydı, karbüratör de buradaydı o zaman.
Akü, evet.
Çok iyi ya. Başka neler var bu motorda? Şu tarafta bak bu tarafta ne var böyle?
Şurada USB girişimiz var. İki tane.
Hadi canım, USB girişi de mi var bunda?
Evet, iki tane.
Oo, bu beni tokatladı. O kadar diyebilirim yani. Çok çok iyi yapmış.
İkisi iki telefonu aynı anda şarj edebiliyor yani. Gücü var.
Apex kendini bu konuda bayağı bir geliştirmiş ya. Bu motorla var ya kendini liderliğe gösterecek yani. Vallahi daha iyisi var mı ben mi bilmiyorum acaba. Ben çok beğendim. Şu an var ya maşallah var ya. Bir an önce mi bundan <laughs> alacağım ben de kısmet olursa.
Daha iyisini inşallah sen de görmek isteriz.
İnşallah Rabbim herkesin gönlüne göre daha iyilerini herkese nasip etsin. Bu bir şu şeyi bir görelim. Bir şurayı açsana. Şu da çanta olarak çok iyi.
Bunu ben ilk aldığımda kırıyordum.
Niye?
Çünkü şimdi normalde hani kilit dediğimiz vurursun kilitlenir ve açılır değil mi?
Aynen.
Bu şekilde de açılmıyor. Ekstra da şunu çekiyorsun ondan sonra.
Ha, çok iyi. Oo, bayağı da bir genişmiş ha Musti.
Aynen. Ya ben hani evliyim biliyorsun.
O zaman. Aynen.
Çoluk çocuk ben bir yere gittiğim zaman benim işimi görmesi lazım.
İyi etmişsin yani. Küçüğünü alıp da şey yapacağına. O zaman şöyle bir şey yapalım.
Bir de hani küçüğü de motoru da karşılamıyordu.
Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bu motorla bir balığa gidelim mi? Yani çantası da var. Benimkine çantası var.
O zaten.
Benimkinin çantası bunun yarısı yani. Yani
Aynen, bu biraz daha küçük. Ya o 32 litre, bu 45 litre.
diğer motorla gitmek kısmet olmadı ama bununla gidelim olur mu?
Yani ben zaten hani yazı iple çekiyorum beraber bir şeyler yapmak için.
Aynen inşallah var ya arkadaşlar. Bile kazıyacağız var ya. Güzel bir şeyler olacak. Şimdi o zaman şu özellikleri gezerken şu direksiyona da bir dokunmak istiyorum. Bir ben bunda sevmediğim nokta ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Ben direksiyonu sevmedim açıkçası söyleyeyim. Niye dersen biraz daha benim direksiyonum keşke burada olsaydı da kıyaslama yapardık. Benimki biraz daha ince zarif gibi geldi bana. Biraz daha demirleri görmüş gibi oldum.
Aynen.
Seninki biraz daha bilmiyorum, ben bir şeye benzetemedim bunu. Bu noktayı sevemedim ben. Ama şu kısmım olsun, şu kısım olsun ben çok beğendim. Şimdi birazdan tekrardan bir sizden beraber bir test sürüşü şuranın içinde yapalım. Motorumuzu sonradan da park ederiz. Bakalım hele motor nasıl? Bir geçelim aslında.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar çalıştırdık. Harbiden var ya bak. Devir daim şeyini görüyorsunuz mu? Bak direkt gazı verdiğimde bak diğer devir nasıl oynuyor bak. Harbiden var ya güzel, çok rahat. Bak şu an bak döneceğim bayağı bir. Şu şekilde hemen şöyle şuranın içinde şöyle bir test sürüşünü yapalım bak. Bayağı bak büyüyü yatırdım. Harbiden kullanımı çok güzel. Ben çok hoşuma gitti yani benim motora göre. Bak şu şekilde. Yani şeyleri de güzel. Bayağı bir amortisörleri falan da güzel. Fren şeyleri bayağı bir iyi yani. Bak. Bak frenleri bir daha kontrol edelim mi? Bak şu şekilde arkadaşlar. Bak amortisörlerine bir bakacağız. Bak. <laughs> Bayağı bir iyi yani. Ben bayağı bir beğendim. Rabbim kaza bela vermesin. Güle güle kullanasın bunu inşallah Mustafa. Bak şu şekilde hemen bir duralım bak. Bayağı bir bazen motorlarda şey yaparsın ya, böyle dönüşlere gelirsin falan, ayağını şöyle yere koyarsın ya. Bak bunda bayağı bir yatırarak dönüyorum. Hiç ona gerek kalmıyor. ABS şeyini ha, ama frene bastım direkt ABS şeyi yanıyor bak. Onu da fark ettim. Bak kesildi. Arkadaşlar güzel bir motorun tanıtımını her şeyini sizlerle yaptık. Tekrardan hayırlı olsun kardeşim. Güle güle kullanasın.
Sağ olasın kardeşim.
İnşallah bundan sonra daha iyilerini almak nasip olur sana.
Cümlemiz için inşallah en iyisi.
İnşallah. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Şu güzelim motoru size tanıttık. Harbiden var ya ben tavsiye ederim. Normalde bir şeyler tavsiye etmem ama ben bu motoru tavsiye ederim. Çok iyi. Ve o fiyatları alabilirseniz de tekrardan alabilirseniz, eğer daha kampanyası devam ediyorsa A101'den aldın zaten.
Aynen.
Tekrardan kampanyası devam ediyorsa arkadaşlar bence hiç kaçırmayın, direkt alın. Yani mükemmel bir şey. Ben çok hoşuma gitti. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
Senden de. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı, ayrıca da güzel yorumlarınızı bekliyorum. Eğer aramıza bir kapışma isterseniz de yorumlara belirtirseniz sevinirim. <laughs> Hadi hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın.
Kesinlikle.